Çeyrek final eşleşmesinde E D G ile ROX arasındaki ikinci maça doğru geçiyoruz. İlk maçı ROX Tigers rahat bir oyunla aslına bakarsan kazanmıştı.
Abi gel şurada iki dakika dur al. Gözünü seveyim. Aurelion Sol de burada zaten. Ne yapıyorsun? Gel buraya dedi.
Şimdi Clearlove'ı sersemlettiler. Ulti de geldi Aurelion Sol'dan. Sıçrasını da kullanıyor Peanut ama ilk kanı almayı başardı. Şimdi Gorilla'ya Rünapsi, hemen bitkinlik geliyor Gorilla'dan. Scout'un hayaleti de boşa gitmiş oldu ve ilk kule kanını oynamaya devam edecek mi acaba ROX Tigers?
Biraz Koro.
Kendi lane'i aldı. Şimdi yalnız Koro o noktada bir de uğursuz ilerleyişe de yakalandı. Peanut takip edecek mi? Kuro da geliyor. Aurelion Sol da geliyor. Koro sıçrasını saklayacak gibi görünüyor. Yok, sıçrası zaten bekleme süresindeydi.
Gorilla.
Yalnız Meiko da düşecek. Karşında GorillA skorunu da almayı başardılar. Desteklerde birebirlik bir değişim oldu. Şimdi Scout PraY'in üzerine doğru gidiyor. Hayaletini de açmış. PraY şimdi geldi Rünapsi. PraY alabilecek mi? Orada bitkinlik geldi PraY'den. Bir Rünapsi daha gelir mi? Hayır. PraY orada kaçmayı başarıyor. doksan kalibrelik anı iyi kullandı. Kuro da geldi yine. O duvarın üzerinden geçecek şimdi. Sıçra, uğursuz ilerleyiş. Koro'nun başı yine dertte. Aurelion Sol'dan da ulti geldi. Koro sersemletebilecek mi kimseyi?
Ne yap?
Hayır. Yapabileceği hiçbir şey yok. Roket kemerini kullandı ama bu onu hayatta tutmaya yetmedi.
Yavaş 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 geriye düşüyor E D G.
Bu arada Meiko yakalandı. Şimdi ulti geliyor Caitlyn'den. Yalnız düşürmeye yetmedi. Şimdi Aurelion Sol geldi. Clearlove içeri girecek mi acaba? Hızlandırdı kendini. Şimdi Peanut'ın üzerine gitti. Trajediden sıçrayla kaçmayı başardı. Hecarim'den ulti kaçıyor ama Peanut skorunu en nihayetinde alacaklar gibi görünüyor. Şimdi Kuro sersemletmeden kurtulamadı. Runapsi geliyor. Yavaşlattı rakiplerini ultiyle beraber. Harika bir sersemletme. Clearlove'un başı dertte. Dönencenin içinden çıkmaya çalışıyor Clearlove. Çıkamayacak. Hayır. O noktada skoru almayı başaran Kuro oldu. Şimdi Smeb geliyor. GorillA geliyor. Başı dertte E D G'nin, katliam yiyecekler burada. ROX Tigers'ın peşinde, bir skor peşinde, beş skor birden verdi E D G.
ROX'u özel kılan koordinasyon, takım stratejisi, kom-, e, kompozisyon kurup o kompozisyonun gereklerini mükemmele yakın yerine getirme gibi konularda yani ROX'u özel kılan pek çok özelliğin geri geldiğini ben de düşünüyorum.
Bu arada Baron ROX Tigers'ta kalacak ama ışınlan geliyor. Şimdi Kennen orada bir ulti kullanabilir mi? Kennen'dan ulti geldi ama harika bir cevap geliyor Aurelion Sol'dan.
Kullandım.
Geriye doğru ittirdi. Yine desteği almayı başardılar ama devamında herhangi bir şey alabilecekler gibi görünmüyor. PraY bu arada ultisini Meiko üzerinde kullandı. Peanut'tan bir ses dalgası tutar mı? Deft o noktada vücuduyla rakibini durdurmaya çalışıyor ama Deft ne yapıyor?
Deft.
Meiko da ters tarafta yakalanmış. Yine E D G tarafında, Çin takımı tarafında kameralar yan dönmeye başladı.
Bunları koordine etmek o kadar zor. Çünkü zaten birer saniye arayla geldi. Sadece o birer saniyenin arasını kapatmak gerekiyor.
Şimdi bu arada Koro arka tarafta kapattı.
Ha.
Koro'nun bakıyorum Zhonya'sı var mı? Zhonya'sı yok. Skoru çıkarmayı başardılar ama Meiko'yu da kaybettiler. PraY'i aldılar. Rakip nişancıyı aldılar yalnız şimdi. Uğursuz ilerleyişle Deft'i yakalamayı başarıyor Smeb. Harika kaçtı trajediden de. Clearlove'ın ultisi bu sefer tutuyor ama herhangi bir şey değiştirecek mi diye soracak olursanız cevap yine hayır. Ve ROX Tigers bu sefer oyunu bitirecek hamleyi yapabilir. Clearlove'a sıçrayla beraber gidiyor Peanut. Kendisi de düşmeyecek. ROX Tigers yirmi beş dakikada ifadesini aldı E D G'nin.
İfadesini aldı. Bu sefer ilk maça oranla çok daha net, çok daha e, ilk maçta biraz şansları yanı. Bu sefer çok daha net bir şekilde kendi stratejilerini, kendi kompozisyonlarının doğrularını, kendi kompozisyon üstünlüklerini rakibe net bir şekilde dikte etti ROX Tigers. E D G'ye hiç hareket alanı bile bırakmadı. Ve böylece çeyrek finallerde Kore üstünlüğü aldı başını gitti diyelim.
Ayyuka çıktı artık ya.
Aynen. üç sıfır ve üç birden sonra burada da iki sıfır ki hani E D G'nin maç kazanması bile e, oldukça uzak bir ihtimal gibi gözüküyor şu ana kadarki görüntü. Çünkü ilk maçtan sonra ben E D G adına pek çok olumlu şey olduğunu düşünüyordum. E, ROX için de hani daha iyi olsa da o kadar da etkileyici gözükmemiş ama bu, bu, bu maç çok daha etkileyici.